Çılgın Panter'den herkese selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber. Evet, görüyorsunuz elmasımı. Şöyle girelim. Girelim. Bakın. bin altı yüz taş Cordelius. Görüyorsunuz. Mantar Spor Cordelius on iki kat daha değerli diyor. Direkt ben alayım. Ne oluyor lan, oyun bug'a girmiş. <laughs> Şöyle brawl pass teklifi aldım ve brawl pass açıldı. Of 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 of, ne ne ala hop be kanka. Şöyle ilerlet. İlerlet. Şöyle. Çok iyi gidiyoruz. İlerlet ilerlet ilerletebildiğin kadar ilerlet. Arkadaşlar çok iyi. Şimdi adımız parlayacak. Şöyle bakalım. Of, çok da şunu alalım. Hmm, bakalım nasıl. Oo, bakalım kademeleri. Basın kademeleri. yetmişinci kademeye gelince bu videoyu bitireceğim. Ödülleri kendim alacağım. <laughs> Ama alamayacağım ödülleri. Elmas harcama diye bir serim var. Bölüm bir. Evet. Bölüm bir. Evet arkadaşlar. Bölüm bir. Nasıl bölüm bir? Mükemmel bölüm bir. Bak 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 bak. Babanıza bakın, babanıza. Her şey çok iyi, elmas harcamıyor mu? Çok güzel değil mi? Şuna bakın. Uf. Galiba yetişmeyecek yetmişinci kademeye. Hem birkaç elmas daha alıp geliyorum. O Cordelius'a geldik. Almayacağım ama. Çünkü elmas harcama serisi bölüm bir. Hop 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 hop, harca harca kanka harca. Uf uf uf. Ne kadar giderse gitsin artık al. Harca. Harcayabildiğin kadar harca. Yüz ikisine kadar geldik ya. otuz yedi. Uf uf uf. Hadi hızlı. Hızlı ol biraz. yirmi bir taş oldu. Bakın. Şöyle bir göstereyim. Arkadaşlar tabii ki de video. Şöyle. on bir elması açabiliyorum şu. Şöyle kırk altı, doksan, hani kırk altı, ha kırk dokuzuncu kademeye kadar gelmişiz arkadaşlar. Yani
Abi.
ne oldu?
Gel.
Gelmiyor.
Bir şey diyeceğim.
Evet gel dedi.
Peçete bende yok.
Ya hadi ya.
Bende yok, anneme söyle.
Anne.
Allah'ım ya arkadaş.
Gelsene.
Tamam. Evet arkadaşlar şöyle. Bana bak. elli bir, elli ikinci kademe, elli üçüncü kademe arkadaşlar. Hayır, mantar spora doğru gidiyoruz arkadaşlar. Kostüm adı saçma olmuş gerçekten. Son kademeye geçelim. Ve son on kademe bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bitti. Pes bitti arkadaşlar. Dükkana bakalım. Koala Nita, Penna Mignesi Nita falan filan ve ben oyundan alıp çıkacağım. Videoyu da bu sırada durdururum. Seviye atlama paketi diyor. Kataloga bakalım. Bizim şu an iki adamımız var. P S G menleme ise en pahalı kostümlerim. Alalım diyeceğim de. Şöyle bir temaları. Bu karakterler de yokmuş ki. Bunu alalım o zaman. Alma onayı basıyorum. Aldı mı? Neden almıyor? O kadar elmas. Hmm. Karşınıza ben çıkarsam ağlamayın ama. Gelmedi. Belki diğer bölüm P S G şeli gelir. <laughs> Bir yıl sonra. Evet arkadaşlar, hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın.